Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik ve lezzetli ve aynı zamanda hafif bir tatlı tarifi paylaşacağım. Bugün beraber incir uyutması yapacağız. Tarifimiz için sadece 2 malzeme gerekli. Şöyle yarım litre süt ve 10 tane incire ihtiyacımız var. Şöyle ilk olarak incirlerimin üzerine sıcak su ilave ediyorum. Ve yaklaşık yarım saat kadar sıcak suda bekletiyorum. Evet, incirler beklerken sütü ocağa alıyoruz. İncir uyutmasının püf noktası sütün ısı ayarı. Sütü kaynatmıyoruz. Serçe parmağımızla sütün ısısını kontrol edebiliriz. Parmağımızı süte daldırıyoruz. Şöyle bir 5 saniye kadar ısıya dayanıklıysa süt hazır olmuş demektir arkadaşlar. Arkadaşlar, incirleri yarım saat suda beklettikten sonra yıkadım. Şöyle sapını alıyorum ve ufak ufak doğruyorum. İncirlerimi doğradım, hazırladım ve şöyle sütü dediğim şekilde kontrol ediyorum 5 saniye sayarak. Parmağım ısıya dayanıyorsa süt hazır demektir. Sütü incirlerin üzerine alıyorum ve incirleri blenderdan geçiriyorum. Blenderdan geçirdikten sonra şöyle servis tabaklarıma alıyorum. Evet, tatlımın üzerini şöyle bir tepsiyle kapatıyorum ve tepsinin üzerini bir sofra beziyle kapatıyorum. Bu şekilde oda sıcaklığında yaklaşık 3 saat kadar bekletiyorum. Evet arkadaşlar, tatlımı 3 saat oda sıcaklığında beklettim.
Şöyle katılaşmaya başlamış. Şimdi bir de yaklaşık 3 saat kadar buzdolabında bekleteceğim. Sonrasında üzerini süsleyip servis edeceğim. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.